Antalya Büyükşehir Belediyesi geleceğe yönelik çevre ve doğa dostu yatırımlarına devam ediyor. Şu an Korkuteli Bozova Güneş Enerji Santrali'ndeyiz. Bu tesis altı yüz konutun bir yıllık elektrik ihtiyacını giderebilecek kapasiteye sahip. Aynı zamanda burada sağlanan enerjiyle belediye bütçesine iki milyon lira katkı sağlanıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Genel Müdürlüğümüzün en temel görevleri arasında içme suyu ve atık su hizmetleri bulunmaktadır. İçme suyu ve atık su hizmetlerimizin en büyük işletme gideri ise elektrik enerjisidir. Elektrik enerjisi giderlerimizin düşürülebilmesi maksadıyla elektrik enerjisi üretim santrali yatırımlarına ihtiyaç duyulmuştur. Yaklaşık elli dört bin metrekare üzerine her biri bir megawatt gücünde dört adet yenilenebilir enerji kaynağına dayalı lisanssız güneş enerji santrali kurulumu planlanmıştır. Bozova G E S bir güneş enerji santralimizin devreye alınması ile yılda iki milyon kilowatt saat elektrik enerjisi üretilecektir. Ee, yaklaşık altı yüz adet hanenin bir yıllık elektrik enerjisine eşdeğerdir. Güneş enerji santralleri çevreci tesislerdir. Fosil yakıt yerine yenilenebilir enerji kaynağı kullanılması sonucu bin ton karbondioksit salınımı engellenmiş olacaktır. Bu da doksan bin adet ağacın bir yıldaki karbondioksit emilimine eşdeğerdir. Burada Bozova G E S bir Güneş Enerji Santralimizde üretilen elektrik enerjisi şebekeye verilmek suretiyle vatandaşların kullanımına sunulmaktadır. Buradaki fosil yakıt yerine yenilenebilir enerji kaynağına dayalı elektrik üretilmiş olması ile çevre daha az kirletilmiş, daha az karbon emisyonu gerçekleşmiş olmaktadır. Çevre dostu bir tesis durumundadır.
Antalya için çalışıyoruz.